Herkese günaydın. Mutlu günler diliyorum. Videoma hoş geldiniz. Kahvaltı hazırlıkları başladı bizde. Saatimiz on bir oldu bu arada. Bugün sade yumurta yapayım dedim. Sonradan üzerine kaşar eklesem mi bir düşündüm yani. Bilemiyorum. Sonra da kahvaltılıkları çıkaracağım işte. Şunları da azıcık şey yapayım. Öyle işte şimdi güne kahvaltımızı yaparak başlayacağız. Şöyle de kaşar ilave ettim. Altında kıstım. on beş yirmi saniye daha dursun böyle. Kaşarın erimesi için yeterli bir süre. Ben de artık masayı hazırlayayım. Daha sonra görüşmek üzere.
Akşam oldu. Normal evin işini bile hala bitiremedim. Çarşaflar marşaflar derken onları yıkadım. Arkasından çamaşırlarımız vardı. Çamaşırları yıkadım, serdim. Şimdi bir makine daha attım. Asacak yerim yok ama bulacağız bir şekilde yer. Bir taraftan da işkembe vardı şeyde, dolapta. İşkembe kaynatıyorum. Çorbasını yapacağım. Bulgur pilavım var. Çaydanlığımı da hazırlayayım da akşam için. Oturmadan akşam nasıl oluyor hiç anlamıyorum. Şimdi artık yemeklerimi de ısıtayım. Çorbamın sadece sosu kaldı. Çorbayı sos, soslayacağım. Ondan sonra yemeğe otururuz. Kendi menümü de hazırladım. Bulgur pilavı birazcık, tavuk ve üç kaşık yoğurt. Bu, bu akşamki menüm de benim böyle. Şimdi kendime bolca bir afiyet olsun diyorum. Hemen yemeğimi yiyeyim, gelirim yanınıza. Ben şimdi akşam yürüyüşü için çıkmıştım. Artık evime dönüyorum. Karşısı da benim evim zaten. Çok uzun bir yürüyüş yapmadım. Maksat biraz hareket olsun. Yoksa kendimi suçlu hissediyorum. Dün akşam çok yağmur yağmıştı ama bugün gayet iyi hava. Neyse, geldim eve. Evde görüşürüz artık. O kadar oğlumun odasını düzenledik. Ne yaptık? Bir de artık ne taktık Emir biz buna? Led. <laughs> Yatağın etrafına şöyle led ışıklar taktık. Nasıl görünüyorum? <laughs> Şuraya şöyle beyaz nokta varmış, leke varmış gibi, yanında da timsah yatıyor.
Ne güzel oldu böyle ya. Disco. Çısık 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 çısık. Tabii oğlum gelmiyor yanıma da. <laughs> Arka planda. Benim çok hoşuma gitti ya. Her tarafı böyle mi yapsam, ne yapsam evin? Severim böyle yanarlı dönerli şeyleri ben. Güzel oldu da gel diyorum yanıma, gelmiyor. Göstermiyor yüzünü. Bakıyor bana öyle. Biz de timsahımızla yatarız. Sevdim. Kumandası vardı ama kumandasını bulamıyorum şu anda. Neyse, kumandasız olsun. Ne de adaptörle mi çalışıyordu? Bir şeyle çalışıyor da. Pil mi? Ha, hayır. Şarj. Adaptör. Bir şeyle çalışıyor işte. Neyse artık ben bu odadan çıkayım. Burası gayet disco ortamında oldu. Evet, ne yapıyoruz? Artık günümüzü sonlandırıyoruz ama şu perde gözüme ilişti. Yemekten sonra ne kadar da şey bırakmışız onu böyle. <laughs> Açık saçık bir şey bırakmışız. Orada çöpler vardı. Çöpleri atmıştım en son. Çayımı da aldım. Elim yandı. Canım bir tane böyle kurabiye istiyor ama kendimi tutacağım. O kurabiyeyi yemeyeceğim. Ne yapıyorum? Videomu sonlandırıyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.